Abi bir de en acı taraf, ben bu tespiti de yapmak istiyorum buradan ve kentin valisine ve siyasi iktidarın siyasi kanadına şunu sesleniyorum. Bizim kentimizde sanayiciler yıkıldı abi. Ama her ne hikmetse son bir yıla, bir buçuk yıla bakın abi. Ticaret ve sanayi odasına hiçbir bakanı götürmüyoruz abi. Bak hiçbir bakanı, enerji bakanı geliyor. Ya kardeşim işte bu memlekette enerji de var. Diğer bakan, ticaret bakanı geliyor. Bilmem son bir yılda en az bir yıl en iyimser ticaret odasına sanayicilerle buluşmak üzere biz hiçbir bakanı götürmüyoruz abi. En son Enerji Bakanı geldi. Bürokrat elle gösteriyor. O da dürbünle bakıyor. Ben bunu haber de yaptım. Yani bürokratın elle gösterdiği yere ancak dürbünle bakıyor kendisi. Afşin Elbistan'da. Şimdi en acı tarafı bu abi. Benim sanayicimi dinlemiyorsun sen. E ne olacak biz? Sonra enerji için Hanifi Bey'i çağırıyor. Tamam da kusura bakma. Hanifi Bey bu şehrin tamam enerji sanayide nefesi. Mustafa Buluntu nefesi. Mustafa Narlı elbette sesi ve nefesidir. Ancak diğer sanayicilerimizle birlikte bu adamlar geçsin masanın bu tarafından sanayiciye desin ki kardeşim sorununu söyle MehmetTaş, sorununu söyle Serdar Bey. Ya bu bakanlar bence sanayiye de varmalı, KMSOB'a da varmalı abi. Küçük esnafı da dinlemeli, sanayici de dinlemeli. Buradan da bu çağrımı hem AK Parti il yönetimine hem kentin sayın valisine bunu arz mı diyorlar, rica mı diyorlar, teklif mi diyorlar yapıyorum abi.
Milletvekilleri de yarın bakanla beraber tamamı burada. Yarın buna bir başlangıç yapabilirler.